Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi bu dersimizde width, height metotları, e, hemen arkasına inner width, inner height ve ama hemen arkasına outer width, outer height metotlarını göreceğiz. E, bunu tek derste işlemeyi uygun gördüm. Hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Tek derste e, hem bunların mantığını hem bunların örneğini halledeceğiz. Şimdi başlamak gerekirse. Şimdi width height'ta biz bunu C S S yapısında da biliyoruz arkadaşlar. Border mantığından biliyoruz. Ee, benim total sayfamı şu şekilde düşünün. En dışta neyim var? Margin'im var. Ve daha sonra eğer border'ım varsa, işte hani diyorum ya ben bir piksel işte solid red mesela diyorum, buradaki bir piksel border'ın kalınlığı. Eğer border'ın kalınlığı varsa burası ve içinde de benim verdiğim hani yirmi piksel falan padding veriyorum. Burası padding değeri ve en son benim işte div etiketi ise div etiketi, P etiketi ise P etiketi. Elementin kapladığı alan burası. Şimdi ben height'ı basarken bu şekilde şurayı almış oluyorum. Aynı şekilde burası da benim neyim olmuş oluyor? Width'im olmuş oluyor. Yani bu metotların kullanımına geçmeden önce width neresi, height neresi, bir kere en başta bunu bilmemiz lazım. Burası anlaşıldıysa ikinci kısma geçiyorum. Şimdi inner width, inner height. Bu arkadaşlar nereye alıyor? Yani return edebilirsiniz. Ayrıca set edebilirsiniz. O ayrı mesele. Fakat bunlar neresi? Bunu bilmemiz lazım. Şimdi şurası bizim width'imizdi. Siz width'e bir padding değeri eklerseniz, bakın şurası padding değerim, burası padding değerim. Yani border'ı almadan önceki kısmı burası benim inner width'im. O zaman inner height'ım neresi olur? Bakın şurası olur. Zaten e, yandaki şekilde de açıklamış. Şurası padding'im. Elementin height kısmı. Elementin height kısmı. Verdiğim padding değeri. Ve burası toplam inner height'ı elde etmiş oluyorum. Burası da okey ise diğerine geçelim. Şimdi outer width, outer width true var. Ve aynı şekilde outer height, outer height true. Şimdi bunların hangi alanı gösterdiğine bakalım. Şimdi outer width. Bakın border dahil. Border dahil genişliği veriyor. Outer width true ise artı margin değerini sağdan ve soldan ekliyor arkadaşlar. Siz sağdan ve soldan margin değerini eklediğinizde e, total genişlik outer width true. Outer width height ise gördüğünüz gibi border'ın e, yüksekliğini de almış durumdayım. Şurası. Artı yukarıdan verilen ve alttan verilen marginlerin toplamı outer width true'yu, outer height true'yu veriyor. Kusura bakmayın. Outer height true'yu veriyor. Okey. Bu kısımları öğrendiğimize göre artık bu metotların kullanımına geçebiliriz. Bunların neresini, nereye tekabül ettiği ile ilgili problem yaşıyorsanız videonun başına dönebilirsiniz arkadaşlar. Şu üç dakikalık kesimi tekrar izleyebilirsiniz. O halde Visual Studio'muzu açalım ve ufak ufak kodlama işlemimize başlayalım. Evet, ilk olarak width metodundan başlayacağız. Bakın bir örneğimiz var. Bu örneğimizde arkadaş ne yapmış? Bir tane div etiketi açmış ve buna style vermiş. Inner, inner C S S özelliğini kullanarak arkadaşlar içerisinde style vermiş. Height'i yüz piksel, width'i üç yüz piksel, padding'i on, işte margin üç piksel, border değeri vermiş, bir de background color değeri vermiş. Hemen aşağısında butonum var. JavaScript tarafında ne yapıyor? Bakın doları açmış, jQuery kodu olduğunu anlıyorum. Classic Document Ready'yi kullanmış arkadaşlar. Function içerisinde demiş ki ben butona tıkladığım zaman bana bir pop-up aç. Pop-up'ta alert'te ne yazsın? Width of div. Artıyı vermiş. Selector'la div'i seçmiş. Benim buradaki div'i seçmiş. Div'in width'ini bana ver demiş arkadaşlar. O halde ne dönecek buradan? Width of div üç yüz piksel alert'e pop-up şeklinde yazılmış olacak. Şimdi bunu kaydediyorum ve projemi çalıştırıyorum. Evet. Şimdi tıkladığım zaman width of div dokuz yüz kırk çıktı. Bakalım nerede yanlış yapmışız. Evet. Height yüz piksel, width üç yüz piksel. Evet, burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Yeniliyorum. Burayı da yeniliyorum. Evet, dokuz yüz kırk diyor. Çok enteresan. Bunu bir inceleyelim.
Evet, kodda da hata yok. Evet, width üç yüz. Width verdiğimize emin miyiz? Evet, eminiz. Dolarla width'i verdik. Evet. Şu an olduğu gibi arkadaşlar. Şunları aşırı yakınlaştırmışız. Ondan dolayı bir sıkıntı yapmış kendisi. Evet, tekrar yenilediğimde evet, dört yüz on bir değerini veriyor. dört yüz on bir değerini aldık. Evet arkadaşlar, problemi çözdüm. Ee, şimdi problem e, buradaki arkada da bir otomatik div oluşturuyordu. Ben bu div'e bir tane I D attım arkadaşlar. Can diye. Ondan sonra bu I D'ye bir bu C S S verdim. Daha sonra bu Can'ın width'ine, e, bu width değerine buradan ulaşmış oldum. Bir margin auto da verdim arkadaşlar. Bu sayede ortaya gitti. Hatta şunu kaldıralım. Artık buna ihtiyacımız yok. Ben problemi tespit ederken, e, onu yapmıştım. Şimdi buna tıkladığım zaman bakın width of div iki yüz yetmiş sekiz. Neden iki yüz yetmiş sekiz? Hemen izah edeyim. Şimdi üç yüz piksel normalde bir genişlik değerim var. Şimdi padding e, sağdan soldan onar piksel ne yaptı? iki yüz seksen yaptı. E, bir pikselle bizim border'ımız var. İkisine düşelim. Benim content'imin içindeki yer iki yüz yetmiş sekiz. E, width benim content'imin içindeki genişliğe tekabül ediyordu. O halde iki yüz yetmiş sekiz değerini bu şekilde almış olduk. Okey. Şimdi bunu yaptıktan sonra height ile ilgili bir şeyler yapalım. Şurayı height yapıyorum. Yeniliyorum arkadaşlar. Sayfamı da yeniliyorum. Tıkladığımda yetmiş sekiz değerini aldım. Nasıl oldu? Bakın burada yüz piksel bir değerim var benim. Ee, onar piksel, onar piksel padding'im var. Şimdi onar piksel padding'i şöyle koyalım. Daha sonra e, bir piksel border'ım var. Şurası da bir pikselmiş. Şurası da bir piksel. E ne yaptı? bir, bir, iki. on, on, yirmi iki. yüz pikselden çıkartalım. Burası benim content alanımın e, kapladığı yer. E, kaç kaldı bana? yetmiş sekiz. O halde width height değeri yetmiş sekizmiş arkadaşlar. Çok güzel.
Şimdi bunun inner width'ine bakalım. Daha sonra inner height'ına bakalım. Inner width metodunu kullanacağız. Yeniliyorum arkadaşlar. iki yüz doksan sekiz. Neden? E, çünkü border'a kadar olan yeri bize veriyordu. Padding değerini dahil ediyordu inner width'in içine. üç yüz pikselden bir piksel soldan, bir piksel sağdan iki pikseli çıkardığım zaman iki yüz doksan sekizi elde etmiş oldum. Bir de inner height'ına bakalım. Inner height dedim ve sayfamı yeniliyorum. Tekrar butona tıkladığımda bakın width of div doksan sekiz geldi. Tabi burası height olacak da height of div olacak. Neden doksan sekiz? bir piksel burası, bir piksel burası. yüz pikselden iki, iki pikseli çıkardım. doksan sekiz değerini elde etmiş oldum. Çok güzel. Şimdi bir de outer width'e bak. Outer width ve outer height'a bakalım arkadaşlar. Evet. Width of div üç yüz. Ee, outer width'te ne yapıyordu? En son border değeri dahil alıyordu. Outer width true benim margin değerim varsa şuraya bir margin değeri verelim. Margin üç piksel verelim. Yenileyelim. E, üç yüz aldım. Şimdi outer width true bakın ne olacak. Yenilediğim zaman üç yüz altı. Çünkü neden? Benim üç piksel soldan bir margin değerim var. üç piksel. Sağdan da bir üç piksel margin değeri koydum. Outer width true bu margin değerlerini de alıyordu. üç yüz altı pikseli elde etmiş oldum. Burayı da anladıysak bir de outer height'a bakalım. Outer height, şu true'yu şimdilik kaldırıyorum. Kaydettim, yeniledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz değerini almış oldum. Border'da dahil olmak üzere yüz pikseli elde ettim. Ve outer height true'ya bakalım arkadaşlar.
Kaydettim. Ve yenilediğim zaman yüz altı değerini almış oldum. Burası nasıl oldu? Benim şurada üç piksel değerim var. Neden? Çünkü bakın buradaki margin tek satır olduğu zaman bu ne demek? Sağdan, soldan, alttan, üstten. üç piksel bana bir margin değeri ver demek. Okey. Burası üç piksel. Burası da üç piksel. E, ne yapıyordu? Outer height turu margin değerlerini de alıyordu. Şu kısım total yüz pikseldi. Ve en son bunları topladığımda yüz altı değerini almış oldum. Evet, umarım faydalı bir ders olmuştur arkadaşlar. Dersin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.